Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle çok güzel bir sebze çorbası yapacağız. Umarım sizler de beğenirsiniz. Malzemelerimiz iki adet küçük veya orta boy kabak, bir adet büyük boy havuç, bir adet büyük boy patates güzelce rendeleyip hazırladım. iki yemek kaşığı un, bir adet sarımsak rendeledim. Dilerseniz daha fazla kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı zeytinyağı, karabiber ve tuz. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi çorbamızı yapmaya başlayabiliriz. İlk olarak tereyağımızı tenceremize alıyoruz. Zeytinyağımızı da koyalım. Evet. Tereyağımız güzelce eridikten sonra sebzelerimizi ekleyeceğiz. Sebzelerimizi eklemeye başlayabiliriz. Kabaklarımı ekliyorum. Birazcık karıştırdıktan sonra diğer sebzelerimizi de ekleyebiliriz. Havucumuz ve de rendelediğimiz bir adet patatesimiz. Evet, güzelce kavuruyoruz sebzemizi arkadaşlar. Sebzelerimiz güzelce suyunu saldı, çekti, yumuşadı arkadaşlar. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Evet, unumuzla beraber güzel bir şekilde karıştıralım. Kısık ateşte biraz. Hı. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra beş su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Evet, yaklaşık buraya dört su bardağı su ilave ettim. bir su bardağı daha su ilave ediyorum. Toplam beş su bardağı suyumuzu ilave ettikten sonra güzelce karıştırmaya devam ediyoruz. En son tuzumuzu, karabiberimizi ve sarımsağımızı ilave edeceğiz pişmesine yakın. Şimdi birazcık daha pişmeye bırakıyorum çorbamızı. Evet arkadaşlar, şimdi sebzelerimiz güzelce pişti. Tuzumuzu ve karabiberimizi ekleyebiliriz.
Tuzumuzu ekliyoruz ve karabiberimiz. Rendelemiş olduğumuz bir adet sarımsağı da ekliyoruz arkadaşlar. Dilerseniz daha fazla da ekleyebilirsiniz. Ben bir adet kullandım. Bu arada e, isteyenler et veya tavuk suyu e, veya süt de ekleyebilir. Ben bu şekilde yaptım. Ama onları da eklerseniz gerçekten çok güzel bir tat verecektir. Evet, birazcık daha, bir beş on dakika daha orta ateşte bırakıyoruz pişmeye. Ondan sonra çorbamız hazır arkadaşlar. Bu arada dilerseniz blenderdan da geçirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de yiyebilirsiniz. Tercih sizin. E, afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olarak ve beğenerek videomu lütfen bana destek olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.